Bundan bir tanesinden şüphe ettim. O yüzden bunu aldım. Diğerlerini beğenmedim. Şimdi bakıyorum. Biliyorsunuz bizim 6 tane hesap makinemiz var. Şundan şüphe etmiştim. Yok, bu tırt. Zaten görüyorsunuz. Tırt yalnız. Tırt ne ya? Paketi de güzel değil. Bu da bilmiyorum. Bilemedim. Ama şüphe ettiğimi açmak istiyorum arkadaşlar. Bu bilmiyorum. Yani en azından müzik kutusu çıksın. Lütfen, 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 lütfen. Ne yapıyorum ya? Lütfen, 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 lütfen. Evet. Oh, mis gibi Toybox sakızı kokuyor. Açılmıyor bakınız. Açılmıyor inşallah. <gasps> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Müzik kutusu. Pelin. Arkadaşlar bakınız. Gerçekten müzik kutusu buldum. Bakınız. Bakınız. Ya inanmıyorum ya. Müzik kutum oldu. Hemen açalım. Açtık. Hemen kapatalım, telif yemeyelim. Şimdi kapan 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 kapan. Aa! Kapan kapan diyorum sana. Kapan diyorum. Bir saniye. Arkadaşlar zor susturdum bunu şimdi telif yemeyelim diye. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Müzik kutusu buldum yani, ne olacak?